Değerli dostlarım, hepinize selamlar. İletişim Başkanlığı tarafından sözleşmeli personel alımına yönelik bir ilan duyurusu var. E, fakat ilan henüz başlamadı. Şimdilik bunun duyurusunu sizlere aktarmış olalım. E, K P S S B grubu puanı sıralaması esas almak suretiyle Merkez ve Taşra Teşkilatı'ndan toplam yüz elli beş adet boş pozisyon için sözleşmeli personel alımı yapılacaktır. Umarım ilan sizlere yönelik bir duyurudur. E, Merkez Teşkilatı'nda on beş adet koruma ve güvenlik görevlisi, yedi adet destek personeli, Taşra Teşkilatı için ise elli dört adet büro personeli ve yine elli dört adet koruma ve güvenlik görevlisi ile yirmi beş adet destek personeli almaya yönelik bir alım duyurusudur bu. Nitelikler için ise bakmış olduğumuzda üç adet pozisyon zaten karşınıza çıkmış olacaktır. Büro personeli, koruma ve güvenlik görevlisi kadın ve erkek ve destek personelinden ise temizlik görevlisi ile basit bakım hizmetleri için bir nitelik tablosudur. Büro personeli için bakmış olduğumuzda örneğin kadın ve erkek olmak üzere toplam elli dört adet e, taşra teşkilatında istihdam edilmek üzere K P S S P doksan üç puan türünden en az yetmiş puan almış olmak ve ön lisans programlarından birinden mezun olmanız gerekiyor. Tabii bunun için genel şartları taşıyor olmanız gerekiyor. Ee, bu arada büro personeli için en az yetmiş, koruma ve güvenlik görevlisi ile destek personeli için ise en az altmış puan almış olmak kaydıyla başvurularının en yüksek puandan başlamak suretiyle sözleşmeli personel sayısı kadar aday arasına girmeniz gerekiyor gibi diğer e, başvuru şartlarını da incelemiş olmanız gerekiyor. Başvurular ise E devlet platformu üzerinden yine kariyer kapısı e, portal üzerinden elektronik ortamda yapıyorsunuz ve iki Ocak ile on beş Ocak iki bin yirmi üç tarihleri arasında başlayacaktır. Şahsen kargo ya da posta yoluyla tabi yapılan başvurular kabul edilmeyecektir. Ee, yine sayfanın sonunda da ekler e, listesi dağılımda lütfen incelemenizi sizlerden rica ediyorum. Bu şekilde tüm alıma yönelik atamalardan, ilanlardan haberdar olmak amacıyla kanalı takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.